Kaldı, kalbim kaldı. Dünyada en güzel duygu ona yakın olmak idi. Dünyada en güzel duygu ona yakın olmak idi. Medine'de sahibi Muhammed Mustafa idi. Medine'de ev sahibi Muhammed Mustafa idi. Dünyada en güzel duygu ona yakın olmak idi. Dünyada en güzel duygu ona yakın olmak idi. Arzu hal için sultana geldim, arzu hal için sultana geldim. Sailem lütfun aman aman ihsana geldim. Sailem lütfun aman aman ihsana geldim. Kanlı yaş ile arzu hal yazdım, kanlı yaş ile arzu hal yazdım. O şehşah aman aman sunmaya geldim. O şehşah aman aman sunmaya geldim. Derdi firaka derman ararım, derdi firaka derman ararım. Ben o tabibe aman aman dermana geldim. Ben o tabibe aman aman dermana geldim. Medet ya Ya Resulallah.
Acil atak yapmanız lazım. Kontradan vurun.
Ey rahmeti bol padişah, cürmüm ile Mevlam geldim sana. Medet ya Resulallah.
يم الحسن يحمينا والسعب الزهرة فينا، والسعب الزهرة فينا، يا أم العارفين بالله جود علينا، بالله جود علينا.
فاطمة يا أمي ذكرك يزوي الهم، ذكرك يزوي الهم. يا فاطمة يا أمي ذكرك يزوي الهم، ذكرك يزوي الهم.
يم الحسن يحمينا والسعب الزهرة فينا، والسعب الزهرة فينا، يا أم العارفين بالله جود علينا، بالله جود علينا. مرحبا يا مرحبا سر مرحبا، مرحبا يا مرحبا سر مرحبا، kurbandır ahlan aba Nur Muhammed Mustafa, kurbanım ahlan baba Nur Muhammed Mustafa.
Daima vesme ve beşim Nur Muhammed Mustafa, daima vesme ve beşim Nur Muhammed Mustafa. Kes nizane ve garib gol dergah ve men, kes nizane ve garib gol dergah ve men.
Merhaba ya merhaba ser merhaba, merhaba ya merhaba ser merhaba, kurbanın ola Muhammed Nur Muhammed Mustafa, kurbanın ola Muhammed
Nur Muhammed Mustafa.
Aşkınla bu şarkı şahaneye dönderdi, şiir
Ruhuna karşı ay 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 ay, viraneye döndürdün. Gör bana neler kıldın, gurbet eline saldın. Gör bana neler kıldın, gurbet eline saldın. Ben varlığımın ay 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 ay, viraneye döndürdün. Ne savm salatun var, ne haccu zekatın var, ne savm salatun var, ne haccu zekatın var. Zahidler arasında ay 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 ay, pervaneye döndürdün. Ben bir Yakubi
والهوى نادانا.
Susuzam çölde, bülbülem gülde, huzur bulurum balıklı gölde.
Bulurum balıklı göl.
Susuzam çölde, bülbülem gülde, huzur bulur. Havası azer, yürekler ezer, ceylanlar gezer balıklı gölde. Babası azer, yürekler ezer, ceylanlar gezer. Balıklı gölde huzur bulurum, balıklı gölde. Yananlar var, yananlar var ey. Bu dergahta yananlar var. Gülşenime haber Veysel-i Kadiri'dir. Yanların mihrabidir. Bu dergahta yananlar, yananlar var. Yan olur sineleri, kırın olur ciğerleri. Yan olur, ahudar olur gözleri, gözleri.
Bu dergahta ya çekerler, yananlar var, o hasrete yaş dökerler bu dergahta ya. والأرض وضعها للأنام فيها فام والحب ذو العصف والريحان ربي. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Değerli kaymakamım, emniyet müdürümüz, saygıdeğer müftüm, siyasi partilerimizin değerli ilçe başkan ve yöneticileri, meclis üyesi arkadaşlarım, sivil toplum örgütlerimizin değerli mensupları, temsilcileri, muhtar arkadaşlarım, bürokrat arkadaşlarım, kent konseyimizin değerli başkan ve yöneticileri, hanımefendiler, beyefendiler, basın mensubu kardeşlerim, sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. 2014 yılının Ramazan'ının hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. İnşallah sağlık ortamı içerisinde, huzur ortamı içerisinde bayrama da ulaşmayı Cenab-ı Hak bizlere nasip etsin diye dua ediyoruz. Sevgili arkadaşlarım, maalesef bu Ramazan'da Zeytinburnu'nda bir üzücü olay da yaşadık.
Evvelsi gün bir dükkanda meydana gelen patlamadan sebep 3 tane kardeşimiz şehit oldular. Kendilerine rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Ailelerinin ve bizlerin başı sağ olsun. İnşallah son olur diye de dua ediyoruz. Ülkemiz, milletimiz ve bölgemiz acı yaşamaz diye dua ediyoruz. Ama maalesef çevremize baktığımızda bir barış adası olan Türkiye'nin çevresine, etrafına baktığımızda Ukrayna iç savaşı yaşıyor. Güneyimizde Suriye, Irak, buralar maalesef acı yaşıyorlar, iç savaş yaşıyorlar. İşte Zeytinburnu sokaklarında da dolaştığımızda oradaki acılardan kaçan, o acıyı yaşayan ve daha da fazla yaşamamak adına sakin liman olarak Türkiye'mize, İstanbul'umuza, Zeytinburnu'muza sığınan insanları da görüyoruz. Duamız, arzumuz odur ki inşallah çevremizdeki bu olumsuzluklar bir an önce ortadan kalkar. İşte Filistin her Ramazan'da maalesef İsrail zulmüyle karşı karşıya kalıyor. Onlarca çocuk, yüzlerce insan bu Ramazan'da Gazze'de, Batı Şeria'da İsrail saldırılarından sebep şehit oldular. İnşallah son olur diye temenni ediyoruz. Bölgede güçlü bir Türkiye, kanaatimiz odur ki bölgenin barışına çok ciddi anlamda katkı verecek olan önemli bir unsurdur. Bizler de Zeytinburnu'nda ülkemizde birlik ve dirliğe katkı vermek adına, ülkemizin kalkınması, gelişmesi adına, yine ülkemizde barış ve kardeşliğin, hoşgörünün yayılması ve gelişmesi adına gayretin içerisinde olan insanlarız. Sivil toplum örgütleri olarak, muhtarlarımız olarak, siyasiler olarak, bürokratlar olarak ve basın mensubu arkadaşlarımız olarak bizler Zeytinburnu'nda ülkemizin geleceğine, Zeytinburnumuzun geleceğine katkı vermeye çalışıyoruz olumlu anlamda.
Ben bu yöndeki katkılarınızın daha da artarak devam etmesini temenni ediyorum. Bu anlamlı günde bizlerle birlikte olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, Zeytinburnumuzda Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi var. Üniversitemizin rektörü Musa Duman hocamız bizlerle birlikte. Kendisine teşekkür ediyoruz. Ülkemizin ve Zeytinburnu'nun gençliğine, geleceğine bu üniversitemizden çok ciddi katkılar veriliyor. Yeni açılan Biruni Üniversitesi Zeytinburnu'muzda, Yeni Yüzyıl Üniversitesi birkaç yıldır Zeytinburnu'nda bilime ve geleceğe katkı yapmaya devam ediyor. Koç Üniversitesi yine Zeytinburnu'nda sağlık alanında eğitim vermeye bu sene inşallah başlayacak. Okullarımızda, ilkokullarımız, ortaokullarımız, liselerimiz, buralarda geleceğe yatırım yapılmaya devam ediliyor. Buradaki hazirun Zeytinburnu'na ve Zeytinburnu halkına hizmet edenlerdir. Rabbim hizmetimizi tesirli kılsın. Ülkemize ve milletimize daha rahat, daha huzurlu, daha mutlu yaşam sunma noktasında Zeytinburnu'nu inşallah örnek yapmaya hep birlikte çalışalım diyorum. İstanbul Milletvekilimiz Osman Aşkın Bak bizi sokak iftarları dahil olmak üzere hiçbir programımızda yalnız bırakmıyor. Bu akşam kendileri bizlerle beraber, kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz. Yeni Emniyet Müdürümüze başarılar diliyoruz. Kazasız belasız, tabii ki onun bulunduğu ortam, yaptığı iş zor bir iş. O zor işin üstesinden geleceğine olan inancımız sonsuzdur. Kendisine ve mesai arkadaşlarına başarılar diliyoruz. Sevgili kardeşlerim, bir iftar sofrasında ilk defa, geçen yıldan sonra ilk defa geçen yıl kaymakamımız Mustafa Dündar Bey'di. Bu sene yeni kaymakamımızla beraber iftar sofrasında bulunuyoruz. Kaymakamımıza da başarılar diliyoruz. Bir yıla yakın oldu Zeytinburnu'nda hizmet üretiyorlar. İnşallah uzun yıllar yine birlikte burada hizmet üretmeye devam edeceğiz. Kendilerine başarılar diliyoruz. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum ve hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Çok kıymetli milletvekilim, değerli belediye başkanım, çok kıymetli rektör hocam, kıymetli konuklar, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Evet, güzel bir Temmuz akşamında sizlerle beraberiz. Hepimiz üzüntülüyüz. Bu elim olay, hayatını kaybeden üç kardeşimiz Ramazan'da hakikaten hepimizin aynı duyguları yaşamamıza sebep oldu. Cenab-ı Hak'tan hayatını kaybeden üç kardeşimize rahmet diliyoruz. Güzel bir akşamda sizlerle beraber olduk. Allah iftarlarımızı kabul etsin. İnşallah Cenab-ı Hak bizleri bayrama da ulaştırmayı nasip etsin. Böyle acı olaylar inşallah yaşamayalım. Cenab-ı Hak'tan bunu diliyoruz. İslam aleminin hali ortada maalesef. Özellikle Ramazan'da bu zulümler çok daha fazla artıyor. Bütün Müslümanların canını acıtmak için belki de böyle şeyler tertip ediliyor, bilmiyorum. Orada Filistin'de, Gazze'de özellikle şehit olan kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok saygıdeğer kaymakamım, değerli belediye başkanımız, kıymetli rektör hocam, siyasi partilerin değerli temsilcileri, meclis üyelerimiz, Zeytinburnu'nun kıymetli insanları, hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bizi bu iftarda bir araya getiren değerli belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Tabii Zeytinburnu'nda meydana gelen üzücü olay hepimizi derinden etkiledi. 3 vatandaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin diyoruz. Yakınlarına başsağlığı temenni ediyoruz. Tabii biz Zeytinburnu'nda görev yapan tüm bürokratlarımızla Zeytinburnu'nu daha iyi noktalara taşımak için hep birlikte çalışmalıyız. Burada belediye başkanımızla beraber kaymakamımız, emniyet müdürümüz, müftümüz de bizimle beraber burada vatandaşlarımıza en iyi hizmeti sunmak için hep birlikte çalışmamız lazım. Bu akşamki tablodan da hem buradaki sivil toplum kuruluşlarıyla hem siyasi partilerle el ele vererek Zeytinburnu'nun marka şehir haline gelmesi için hep birlikte gayret göstermeliyiz. Biraz evvel başkanımız ifade etti. Zeytinburnu'nda şu anda 3 tane üniversite var. Bir tanesi Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi, bir tanesi 100. Yıl Üniversitesi, bir tanesi de Biruni Üniversitesi. Dolayısıyla öğrencilerle beraber burada bir hareketlenme, bir kültür, eğitim Projeleri ortada çıkıyor. Onun ardından Zeytinburnu'muza güzel şeyler kazandırmak için hep beraber çalışmamız gerekiyor. Tabii huzurlu bir Zeytinburnu istiyoruz. Güvenli bir Zeytinburnu istiyoruz. Bunun için de emniyet müdürümüze ve ekibine büyük görevler düşüyor. Çünkü son dönemlerde özellikle gençlerimizdeki uyuşturucu alışkanlıkları, bu alışkanlıklar nedeniyle gençlerimizi kaybetmemiz, bunu mecliste de Türk Ceza Kanunu'nda ilave yasalar, cezalar arttırılarak yasama organı olarak biz görevimizi yaptık. Ama burada emniyetimize de görev düşüyor, ailelerimize de görev düşüyor. Ailelerimiz, sivil toplum kuruluşları çocuklarını, gençleri takip edecek, onlarla ilgilenecek, onlara yönelik projeler üretecek. Belediyemiz de, buradaki spor kulüplerimiz de, belediyede özellikle gençlere yönelik projeler üreterek onları bu illetin elinden hep beraber kurtarmamız gerekiyor. Dolayısıyla bu işi başaracak burada, Zeytinburnu'na bu işi götürecek olan kadro burada. Birlik ve beraberlik içerisinde inşallah bunları başaracağız. Biz güzel bir Zeytinburnu istiyoruz. Daha güzel bir Zeytinburnu istiyoruz. Halkımız belediye başkanımıza seçimde verdiği destekle bunu gösterdi. Ama bu da bir sorumluluk getiriyor. Biz daha fazla hizmet etmeliyiz Zeytinburnu'na. Daha güzel projelerle onların karşısında olmalıyız. Devletimizle, belediyelerimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla hep beraber Zeytinburnu'nun gençlerine, yaşlısına, insanlarına en iyi hizmetleri sunmak için birlikte omuz omuza çalışmalıyız. Ben burada tuttuğunuz oruçların Rabbim tarafından kabulünü arz ediyorum. Hepinizin yaklaşan Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçte Ankara'da yoğun bir mesai olacağı için bundan sonraki sokak iftarlarında yer alamayacağım. Başkanım bunu arz edeyim. Teşkilatımıza, Zeytinburnu'nun güzel insanlarına, hepsine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Teşekkürler.
Milletvekilimize teşekkür eder. Ramazan duası için Zeytinburnu Müftümüz Sayın Yusuf İzzettin Konuk'u sahneye davet ederim.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sekâna ve cealena minel muslimin. Ve rahmetullahi ala sahibit taam vel ekilin. Allah'ım, iftar sofrasında bizi bir araya getirdin. Senin rızan için oruçlarımızı tuttuk. Verdiğin nimetlerle oruçlarımızı açtık. Sana tevekkül ediyor, sana teslim oluyor, sana arz-ı ubudiyette bulunuyoruz. Kulluğumuzu kabul buyur ya Rabbi. Allah'ım, güzel Ramazan akşamında elimizi sana açtık. Nefsimiz adına, burada hazır bulunan kardeşlerimiz adına, ülkemiz, milletimiz ve alem İslam adına sana dua ediyoruz. Allah'ım, bizlere dirlik ve düzen ver, huzur ve mutluluk ver. Gönüllerimizi, duygularımızı telif eyle. Allah'ım, şu mübarek Ramazan akşamı iftar saatinde duaların kabul olduğu şu andaki an hürmetine, Ramazan-ı Şerif hürmetine, Ramazan-ı Şerif'te gizlediğin Leyle-i Kadr'in hürmetine, Esma-i Hüsna'nın hürmetine ve Esma-i Hüsna'na gizlediğin İsmi Azam'ın hürmetine ve Habibi Edib'in hürmetine, dünyanın muhtelif yerlerinde başta Filistin olmak üzere sıkıntı çeken kardeşlerimize yardım eyle, zalimlerin zulümlerini def-ü ref eyle, tuzaklarını kendi başlarına çevir. Hz. Musa Efendimiz'e dünyaya dar etmeye çalışan, onun neslinden olan İsrail'in uyguladığı zulmü def-ü ref eyle Allah'ım. Filistinli kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Irak'taki kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Keşmir'deki, Doğu Türkistan'daki, Afrika içlerinde senin adına mücadelede bulunan ve Myanmar'da sıkıntı çeken bütün kardeşlerimize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve Ya Ekremel Ekremin. Bu güzel iftar sofrasının hazırlanıp önümüze kadar gelmesine vesile olan bütün kardeşlerimizden razı ol. Ölülerimize rahmet eyle ve özellikle 2 gün evvel elim bir kazada hayatlarını kaybedip şehit olan kardeşlerimizin ruhlarını şad eyle, derecelerini âli eyle, geride kalanlara ve cümlemize sabrı cemil ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım, bizi bu güzel iftar akşamında, Ramazan akşamında iftar sofrasında bir araya getirdiğin gibi cennette de beraber eyle.
Dualarımızı kabul eyle. Ülkemize, milletimize, dinimize, devletimize hizmet eden devlet adamlarımıza, ilim adamlarımıza, gönül mimarlarımıza yardım eyle. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidena evvelin vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.